Tulumba tatlısı tarifi için malzemeler. Şerbeti için üç su bardağı şeker, üç su bardağı su, bir yemek kaşığı limon, hamuru için elli gram tereyağı, iki su bardağı su, bir yemek kaşığı limon, bir tatlı kaşığı şeker, yarım çay kaşığı tuz, iki su bardağı un, üç adet yumurta, yarım çay bardağı irmik. Kızartmak için sıvı yağ. Önce şerbeti hazırlıyoruz. Şeker ve suyu karıştırıp kaynamaya bırakıyoruz. Kısık ateşte on beş dakika kaynadıktan sonra limonunu ekleyip beş dakika daha kaynatıp, ocaktan alarak soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyoruz. Hamuru için tereyağı, su, limon suyu, şeker ve tuzu uygun bir tencereye alıyoruz. Tereyağı eridikten sonra unu ekleyip üç dört dakika topak kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Tamamen soğuduktan sonra teker teker yumurtaları ilave edip karıştırıyoruz. En son irmiği ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Yıldız üç koyduğumuz sıkma torbasına hamur karışımını koyuyoruz. Yayvan bir tencereye sıvı yağ ekliyoruz. Sıkma torbasıyla uygun boyutlarda tulumbalar kesiyoruz. Bu aşamada yağın altını açmıyoruz. Sıkma aşaması bitince ocağın en küçük gözünde en kısa ateşte pişmeye bırakıyoruz. Bu işlem yarım saat civarı sürüyor. Nar gibi kızaran tulumbaları şerbetin içine koyup bir iki dakika karıştırıp uygun bir servis tabağına aktarıp ve servis ediyoruz.